Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Ben hemen fotoğraflarımı silip geliyorum. Selamlar. Bugün arkadaşlar kendime özel ev yapıyorum. Ben bir kendime villa yapacağım ya. Bir sürü evim var da benim şu anda iki tane evim var. Bir dağlarda, yani uzaklarda. Öbürü de ben. Arkadaşlar ben bu köyü nasıl bulmuştum ya? Hem önce uçak ne yaptım? Ondan sonra buldum. Uç. Ölürsem doğduğum noktadan bu köyü bulabilir miyim? Köyüme tren yayı yapmıştım. Evet. Bu tren yayı var ya. Bak bu tren yayı ta dimdik ta gidiyor, ta gidiyor. Bayağı büyük tren yayımız var. Biz bence evimizi, havalimanı neyi var? Biz bence evimizi nereye yapak söyleyeyim arkadaşlar. Bence evimizi tam meşe ağacımızı alalım. Evimizi e, hiç buralara yapmıyor. Bak Türkiye haritası var. Ben Türkiye haritası yaptım. Şöyle denize yakın bir yerde olsun. Yarım saat sonra. E bence ev, ev yap, yapmayak arkadaşlar. Ben bunu dün göstermiştim, sıra öbürünü. Öbürü bayağı bir sıkıcı, yani sıkılacaksınız biliyorum. Yarım saat şu an ya. Yani bence arkadaşlar bunu yapmayak. Bin. Arkadaşlar bu arada bu tren yayı çok iyi oldu. Bence gittiğimiz yere yerden iki üç kilometre daha tren yayı yapalım. Yapalım da çok hızlanmak şu an. Bu bence köyümüzden evimize gidiş yolu olsun. Nasıl? Bence iyi. Ama ben, ben bu tren yayını uzatacağım. Bununla gidiyor. <laughs> Orada tam bir stop demelim. Yarım saat sonra ben hemen gidip geleyim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bir tünel yapacağız buraya kocaman.
Abi bu çok uzun oldu. Bence buraya bir tane ışık ekle. Tekma. Abi çok uzun oldu ya. Bitmiyor derken işlerden biri başımıza geldi arkadaşlar. Burada bravo. Önce buraları şey yapmamız lazım. Böyle gitsin buralar. Burayı bunlarla kapatacağız. Yaptı ya. Bu su. Tamam. Ya buradan geliyormuş. Tekma. Bence burada, buraya üç tane lamba ekledik. Ve devam ki. Artık bitsin ya, bu ne? Arkadaşlar bu çok uzun oldu. Tren değil, trenlikten çıktı. Ne zaman geleceğiz? Artık bir çıkak bence. Burayı deleceğiz. Yarım saat sürüyor anasını satayım. Yarım saat süreceği için biz burayı bence açalım. Buradan gitsin. Ama önce iki tren yayını yapmamız lazım. Yani çok garip oldu ya.
Arkadaşlar oldu. Şimdi hızlıca gidiyoruz. Şimdi yapım aşaması. Arkadaşlar biz nereye gelmişiz? Kocaman dağın içinden geçmişiz ya. Bence evimiz bakıyorum da düşünemedim ya. Abi evde buralara yapılmaz ki. Bence biz şu tren yolunu şuradan köprü yaparak uzatalım arkadaşlar. Ta gitsin, çok uzun gitsin. Ama insanın canı sıkılır. Ben söyleyeyim. Buraya uzun bir köprü çekeceğiz. Bayağı bir uzun köprü.
Resmen uzaklaştı ya. Ya bu çok uzun oldu. Abi bu hep böyle mi gidecek ya? Bence biraz bir şey buradan sağ kırvak. Kırvak. Hadi bak. Dur dur sağa kıvırma, sağa kıvırma, bekle. Bir yer gördüm, oraya atağa yaptım evimi. Oraya kadar böyle gideceğiz arkadaşlar. Abone olup, abone olup like atmayı unutmayın. Karşıya mı gidelim yoksa bence şuraya gidelim. O yüzden dümdüz. Devam ki.
Tostlarını yemiyorsan ben yiyorum.